Gözlerinden yaş eksik olmadı. Çoluk çocuk saatler süren yollara düştü.
Bunlar Irak'tan gelen Yezidilerdir. Aylarca Diyarbakır'da kamptalardı. Şimdi de bu tarafa geldiler. Artık nereye gidiyorlarsa onu bilmiyorum.
Biz yolcu olarak getirdik. Haberimiz yok nereye gidecek.
Ezidiler yaklaşık bir yıl önce sığındı Türkiye'ye. Ülkeleri Irak Sengal'deki IŞİD katliamından Türkiye'ye gelerek kurtuldular. Kaldıkları Diyarbakır'dan Avrupa için ayrıldılar. Amaçları Bulgaristan'a geçmekti ama yirmi beş saatlik yolculuklarının ardından sınır kapısına beş kilometre kala otobüsleri durduruldu. Geçişlerine izin verilmedi.
Dönecekler. Yani devletlerin bir kuralı vardır. O kurallar işler ya. Pasaport yok, şu yok. Bunlar gidecekler. Nereye gideceksin? Öyle yağma mı var? E sesimi duyuracaktı. Böyle ses duyurulmaz ki.
Diyarbakır-Edirne hattındaki hareketlilik aslında günlerdir devam ediyor. Ezidiler kaldıkları Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait kamptaki olumsuz koşullardan şikayetçiydi. dört yüz ellisi kamptan ayrılmaya karar verdi. Yurt dışına gitmek için yola çıktı ama jandarma toplu seyahate izin vermedi. Bir kısmı Çınar Karakolu'nda köprü altlarında beklemeye başladı.
Çocuk var burada. Hiç müstakbeli yok. Mektebe zaten hiç her şey yoktur. Burada insan yoktur. Şengal'de daha hepsi savaştır. Burada da aynıdır.
iki yüz elli Ezidi'nin bulunduğu beş otobüste yoluna devam etti. Yolda geçen bir günün ardından gece saatlerinde Edirne Kapıkule sınır kapısına ulaştı. İçinde kadın ve çocukların da bulunduğu yaklaşık iki yüz elli Ezidi sınır kapısına birkaç kilometre kala durduruldu. Ancak ikna çabaları yetersiz kaldı. Oturma eylemi başlattılar.
Ne oluyor? Adamlar diyor ki misafirhane yeri var, yatak yeri var. Ben yolda dedim, bak bir izniniz yok dedim, gitmeyelim. Boş yere bizi uğraştırmayın. Dedi abi bizim her şeyimiz var, serbesttir.
Karayolu kenarında beklemeye başlamaları üzerine Edirne Valisi Dursun Ali Şahin Ezidilerin yanına geldi. İkna çabalarına o da katıldı.
Bunlar görüştürdü, bakanlıkla görüşüldü. Kendi kamplarına dönecekler. Nusaybin Mardin'de kamplarına dönecekler. Bu kadar.
Önce kumanya dağıtıldı. Saatler sonra da ikna çabaları sonuç verdi. Ezidiler yeniden otobüslere bindirilerek Mardin Nusaybin'deki kampa gönderildi.